Evet, makinemizin tahliye motoru arızalı diye düşündük. Yerinden söktük. Ustaya götürdük. Usta bu temizlenmez, bozulmuştur, bunu değiştirmeniz lazım dediler. Biz motorun yenisini aldık, getirip taktık. Ama sonra kendi çabalarımızla motorun şurasının çıktığını ve şu şekilde mıknatıslı olduğu için biraz zor çıkıyor, ayrıldığını gördük. Evet, yaklaştır kızım. İçinden çıkan pisliği görüyorsunuz. Yaklaştır. Bakın. Bakın biriken pisliği, çamuru, motorun dönmemesine sebep olan çamuru görüyorsunuz. Motor satmak isteyen esnaflara aldanmayın. Burası temizlenebiliyormuş.
Hiç güzel değil baba.
Şu şekilde temizleyip tekrar yerine takabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Takipte kalın. Yeni videolar gelecektir. İyi günler.
Kapatayım mı?
Kapat.